Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran, yeni bir yayında birlikteyiz. Bu yayında Feyruz kimdir ona biraz değineceğiz. Feyruz Lübnan müziğinin unutulmaz ismi, aslen Mardinli biliyorsunuz. Bugün Arap müziği denilince akla ilk gelen birkaç isimden biri olan Feyruz, özellikle Arap dünyasının turkuaz sesli kraliçesi olarak anılıyor. Bizde Kudüs, Beyrut, Beyrut dinlerseniz YouTube'da birçok videosu var. Sesi de güzel kendisinin. Turkuaz sesli kraliçe Feyruz sadece kitleler önünde konser verdi. Devlet büyüklerinin önünde özel konser vermeyi her zaman reddetti. Bu da onun toplum tarafından daha çok benimsenmesini ve sevilmesini sağladı. Feyruz, Orta Doğu'da insanlara direnmeyi, hayata dört elle sarılmayı, haksızlıklar karşısında dimdik durmayı şarkılarında kadife sesiyle duyurdu her zaman. Filistinli çocuklar için söylediği sözler ve şarkılar bölgenin insanların arasında dilden dile yayıldı. iki bin iki yılında Paris'te verdiği bir konser sırasında Feyruz'un ağzından şu cümleler dökülür. Bugün Arap müziği denilince akla gelen ilk birkaç isimden biri olan Feyruz, Arap dünyasının turkuaz sesli kraliçesi olarak anılıyor. Feyruz asıl adıyla Nouhad Haddad, Mardinli Wadi Haddad ile Lübnanlı Maruni Liza Albostani'nin ilk kızları olarak yirmi bir Kasım bin dokuz yüz otuz beşte Cebel Al-Arz'da Lübnan'da doğdu. Mardin'den Beyrut'a uzanan bir hikaye Feyruz'unki. Ailesi Süryani Ortodoks Hristiyanlarından. Feyruz anne ve babasıyla beraber Beyrut'a yerleştikten sonra müziğe okul korosunda başladı ve Lübnanlı eski söz yazarlarından Muhammed Falayfel'in de yardımıyla Lübnan Radyosu korosuna seçildi. Nouhad'ın yavaş yavaş yaşadığı toplumda Firuze yani Turkuaz diye anılmaya başlaması, Rah- Rahbani kardeşlerle tanışması bu sebepten başladı. Feyruz'un çocukluğu bu evde geçti. Arap ve Batı toplumunda yaptıkları iyi müziklerle tanınan Rahbani kardeşler, Feyruz'un yorumlayabileceği şarkılar bestelemeye başladı. Şimdilerde Feyruz'un en tanınan şarkılarından biri olan Nehna vel Amar Jiran, Rabbani kardeşlerin düzenlemesiyle ilk çıkış şarkısı olmuştu. bin dokuz yüz elli beş yılının Temmuz ayında Rab-, Rahbani kardeşlerden Asi Rahbani ile evlendi ve eşiyle beraber Beyrut'un kuzeyinde Antalya'sı taşındılar. Bir yıl sonra Ziyad isminde oğulları dünyaya geldi. Feyruz'un Rahbani kardeşlerle birlikte çalışıyor olması onun hem sadece Arap dünyasında değil aynı zamanda Batı dünyasında da tanınmasına yardımcı oldu. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Batılı müzisyenler arasında statü göstergesi sayılabilecek sahnelerde konserler verdi.
New York'ta Carnegie Hall, Londra'da Albert Hall, Paris'te Olympia'da verdiği konserleri izlemek için gelen çok sayıda izleyici salonu doldurdu. Rahbani kardeşlerin yalnızca bestelediği şarkıları seslendirmekle kalmayan Feyruz aynı zamanda yazdıkları birçok müzikalde de sahne aldı. Tüm bunların dışında sinema, sinema sektörüne de giriş yapan Feyruz, Yusuf Şahin'in Baya El Havatim, Henry Barakat'ın Safar Barlik ve Bint El Haris filmlerinde rol aldı. Turkuaz sesli Kraliçe Feyruz sadece kitleler önünde konser verdi. Devlet büyüklerinin önünde özel konser vermeyi her zaman reddetti. Bu da onun toplum tarafından daha çok benimsenmesini ve sevilmesini sağladı. iki bin on beş yılının Feyruz yılında Feyruz'un hayatı Fransız yapımı belgesel bir filme de konu oldu. seksen iki yaşındaki sanatçının hayatının bilinmeyen yönleri bu film ile Lübnanlara gösterildi. Lübnanlar iç savaş döneminde ülkeden ayrılmak zorunda kalan Feyruz'un ülkesine dönüşü Lübnanlar için adeta bir umut ışığı oldu. Şarkılarında Orta Doğu müziklerinde duyduğumuz ut, bendir, kanun gibi enstrümanlar olmadı sadece. Cello, keman, piyano gibi Batı dünyasına hitap edecek tınılara da yer verdi. Feyruz, Orta Doğu'da insanlara direnmeyi, hayata dört elle sarılmayı, haksızlıklar karşısında dimdik durmayı şarkılarında kadife sesiyle duyurdu her zaman. Filistinli çocuklar için söylediği sözler ve şarkılar bölgenin insanların arasında dilden dile yayıldı. Feyruz bilinen bir isim arkadaşlar. Özellikle Beyrut, Li Beyrut, Kudüs özellikle şey şarkısında söylüyor. Yani kendisi iyi bir sanatçı. Tabii ki herkese göre değişebilir ama farklı siyasi fikirleri de vardı ama sonuçta onun sanatçılığına gölge düşürmüyor. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim.